Merhaba arkadaşlar, set dört yüz yetmiş dört birinci soru. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi bir küme belirtir diye sorulmuş. Birinci öncül, Ankara'nın bazı ilçeleri küme belirtmez arkadaşlar. Küme neydi? Belirli nesneler kümesiydi. Yani herkese söylediğinizde aynı şeyi anlamalıydı. E şimdi siz Ankara'nın bazı ilçeleri derseniz yani herkes farklı ilçeleri sayabilir değil mi? Dolayısıyla küme belirtmez. Eksi yirmi ile eksi on arasındaki doğal sayılar bir küme belirtir. Boş küme belirtir ama kümedir. Sınıfımızın çalışkan öğrencileri yine arkadaşlar öznel bir kavram. Kime göre çalışkan, neye göre çalışkan? Dünyadaki en iyi beş futbolcu yine küme belirtmez. Yine herkese sorduğunuzda farklı bir cevap alabilirsiniz. Uçan inekler bu bir küme belirtir arkadaşlar. Çünkü uçan inek deyince herkesin aklına aynı şey gelir. Dolayısıyla B şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru, A kümesi için ifadelerinden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncül, süslü parantez bir alt kümesidir A'nın demiş. Arkadaşlar bakın şu eleman için değil ama yani şu ilk eleman için değil bu söylenen. Şu eleman için doğrudur. Şimdi biz alt küme demek için, alt küme olması için ne olması lazımdı? Bizim kümenin içinde gördüğümüz elemanın yanına bir tane daha süslü parantez yapmamız lazımdı. Dolayısıyla bu doğru oldu. Süslü parantez bir elemanıdır A'nın. Elemanda ayrımı şu şekilde yapıyorduk. Bakın gözünüz görüyor mu bu süslü parantez bir A kümesinin içinde? Bakın burada. O zaman gerçekten elemanıymış. Bunu kabul ettik. Şimdi gelelim üçüncüye. Süslü parantez içinde süslü parantez bir alt kümesidir A'nın demiş. Bu da ilk eleman için doğru arkadaşlar. Bunu da kabul ediyoruz. iki virgül üç alt kümesidir A'nın demiş. Bir süslü parantez daha koyması lazım alt küme için. Yanlış oldu. üç süslü parantez içinde iki süslü parantez içinde üç e, alt kümesidir A'nın demiş. Bir tane daha süslü parantez olması lazım. Bu da hatalı oldu. E, bir burada, iki virgül üç burada, bir süslü parantez içinde bir burada. Dolayısıyla alt küme için en dışa bir tane süslü parantez açmış. Bunu da kabul ettik. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü soru, her elemanı pozitif bir tam sayı olan bir kümenin eleman sayısı bu kümenin en küçük elemanının değerinden bir fazla ise bu kümeye geniş küme denir. A birleşim B birleşim C kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizmiş. A kesişim B'nin elemanı sadece dört. iki A'nın elemanı yedi B'nin elemanı ise C kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın A kümesinin içinde iki kesim var değil mi? Şimdi en küçük elemanı iki seçersek arkadaşlar, en küçük eleman iki olursa bunun bir fazlası benim kümemin eleman sayısı olmalı. O zaman şuraya üç ve dört diyebiliriz. Olabilir sorusunda denememiz lazım. Fakat şu öncülleri yerine koyarak tabii ki. Mesela B kümesinin elemanları ne olacakmış? yedi kesinlikle olmalıymış.
Bir de A ile B'nin kesişimi dört olacak diyor. O zaman dört kesin olmalı. Şimdi burada da dördü ne yapalım? En küçük eleman olarak bırakacak olursak bakın araya beş gelebilir, altı gelebilir. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi C kümesinin elemanları nelerdir? Öncelikle C kümesinde şimdi ben A'yı ve B'yi seçtim. Birleşim kümesinde bir varsa C'nin elemanlarından bir tanesi kesinlikle bir olmalı. Şimdi C'nin elemanlarından bir tanesi bir olursa eğer demek ki C iki, iki elemanlı bir küme olmalı. Neden? Çünkü en küçük elemanın bir fazlası eleman sayısını vermeliydi. Dolayısıyla birleşim kümesine bir de C'den sekiz geleceği için birin yanına ne koymam lazım? sekiz koymam lazım. Yani C kümesi bir virgül sekiz olabilirmiş. B şıkkı doğru cevabımız olur.